Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ölüçağıranın hikayesine ilk macera devam ediyoruz. Arkadaşlar, abim biraz oynadı. Haberiniz olsun, yeni değişiklikler varsa ben görme benim şu anda fark etmediğim değişiklikler varsa arkadaşlar, onları abim yapmıştır. Kesinlikle o değişiklikleri, değişiklikler arkadaşlar. Kesinlikle Onur abim yapmıştır. Yani ben elimi bile sürmedim bunlara. Full yeni set olalım. Yani ben elimi bile sürmedim. Beni suçlamayın sonra video dışında niye oynadın diye. Sonra beni suçlamayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence haklıyım. Şöyle oynayalım. Şunu alalım. Dediler. Kurtarın ne olur. Öldürecek bu adamlar beni. <laughs> Aklıma o geldi de arkadaşlar. Kurtarın ne olur. Öldürecek bu adamlar beni. Diyordu ya Şaban. Şaban oğlu Şaban. Dur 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 dur. Bir de bunu da geliştirdi. Bakalım. Bir tane daha alabilecek miyim? Bir tane daha olmuyor. İki tane var. Öldürdük. Tamamdır. Tamamdır. Gelin buraya hudut et. Arkadaşlar yani Onur abim o kadar oynamış olabilir. Ama kaldığımız bölümü geçmedi. O kadar da değil. Allah. Güzel.
Lüksemburg mu? Lüksemburg mu ne? Ben bunu niye kafama taktıysam artık. Ha, bosslar ölünce hemen kaçıyorlar zaten. Arkadaşlar. Ork kalkanı normal. Hadi ben gittim. Kaş kasacağım. Kasacağım. Bunlar kötü. Eh, çok kötüler. Bu, bu da kötü. Bu, bu. Tamam, bu da kötü. Hepsi kötüymüş. Şuna bak, bayağı bir oldu. Allah, yanlış. Envanter. Vazgeç. Şunu al, şuna şuna. Heh, tamam. Buraya. Hadi bakalım.
Ben bunu da temizledim. Ölün oğlum lan. Bittiniz. Oh oh ak av kafam Osmanlı tokatım. Acıdı.
Terlikle yatağın üstüne mi çıkılır ama?
Tamam anne. Çıkartayım. Durun arkadaşlar bir dakika. Çıkardım anne. Au, öldürecekler. Allah, kaçın. Arkadaşlar kaçmam lazım. Hadi. Yaşama. Için reklam. Reklam. Yaşam. Pes et ya. Geliştir. Geri. Şimdi yeneceğiz arkadaşlar. Ankara'nın bağlarında çiçekler açar. Ankara'nın bağları. Arkadaşlar bu arada ben bunu böyle diyorum. Yani siz kusuruma bakmayın. Ankara'nın bağlarında çiçekler açar. Ankara'nın bağlarında çiçekler açar. Ankara'nın bağlarında çiçekler açar. Ankara'nın bağlarında. Arkadaşlar bence gayet güzel öldürüyorum. Daha demin kaybettim ama olsun. O da bir kere olur. O da olur yani arkadaşlar. Onur abi videodayım.
Hop hop hop, güzel.
Sen iyisin ha.
Ne yiyeyim?
İnternet de geldi.
He. Şöyle şöyle öldürelim. Ben önce bir şunları toplayayım. Ne hoş oğlum. Dur şunları al. Yetişin komşular.